Uzun ince bir yol'dayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Güzel dostlar, merhabalar efendim. Günün akşama doğru yöneldiği yağmurlu, bereketli bir Ankara öğleden sonrasından hepinize selamlar, saygılar ve sevgiler gönderiyorum. Aşık Veysel Üstad'ın bu türküsünü YouTube kanalımız için seslendirmiştik biliyorsunuz. Sonrasında birkaç tane dostumla telefon konuşması yaptık bu hem icraya dair hem de bu türkünün aslında ne kadar güzel olduğuna dair ve ben şöyle biraz karşı tarafla sohbette hani ne güzel anlamlar falan dediğimde gördüm ki hepimizin dağarcığında, hepimizin yaşantısında farklı farklı anlamlarla bu sözler karşımıza çıkıyor. Hepimiz değişik yorumluyoruz, farklı farklı yorumluyoruz. Ve dedim ki o halde ben de kendi anlayışımca, kendi bakış açıma göre, kendi penceremden bu türküyü dostlarla bir konuşayım, bir yorumlayalım birlikte. Kim bilir belki benim Anladığım şekil sizin için de yepyeni bir bakış açısı olur. Ve bunu konuşmak istedim sizlerle bugün. Hem de Aşık Veysel Üstad'ı bir kere daha analım uzun uzun istedim. Evet, uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yol, malum zahirde bildiğimiz o şehirden şehire, ülkeden ülkeye, kasabadan kasabaya olan yol, evet, ama bir de farklı bir anlayışla ömür dediğimiz o uzun yol, insana verilen, lütfedilen o uzun yol, ömür, değil mi? Uzun ince bir yol. Gerçekten doğan her canlının ömür süresi tiktakları doğduğu andan itibaren geriye doğru sayarak, ölümden geriye doğru sayarak geri, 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 geri gelmeye başlıyor. Biz ileri doğru gidiyoruz. Aslında bir kurulmuş, alnımıza yazılmış, bizim için belirlenmiş bir zaman aynı anda da geri, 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 geri saymaya başlıyor. Uzun, ince bir yol. Ben bir de mesela uzun ince bir yol deyince hep Sırat Köprüsü'yle onu bir tutarım. Uzun ve ince, değil mi? Öyle anlarız Sırat Köprüsü'nü. Kıldan ince, kılıçtan keskin deriz Sırat Köprüsü. Hani o ölümden sonra hesap verilirken, verilmeden evvel geçeceğimiz o kıldan ince, kılıçtan keskin köprü, değil mi? Bizi orada iyiliklerimizin, faydalılıklarımızın, emeklerimizin taşıyacağına inanırız. Ve oradan sonra, işte oradan cehennem çukuruna düşmeden geçersek inşallah ebedi kurtuluşun kapılarının bizler için aralanacağını kabul ederiz, değil mi? İnanç olarak böyle düşünürüz. Evet, Sırat Köprüsü diye de düşünebiliriz. Fakat biliyorsunuz benim bir de şöyle bir anlayışım var. Denge yolunda gitmek isteyen insan için, dengeyi, sırat-el müstakimi yol tutan insan için, işte Sırat Köprüsü, bundan iyi Sırat Köprüsü olur mu? Şöyle bir adım sağa, bir adım sola fazla atsanız aşağıya doğru yuvarlanmamanız, artık o hangi yönse o yöne doğru yalpalamamanız, hatta düşmemeniz olası bile değil, değil mi? Onun için denge yolu. İşte ben sıratı aynı zamanda İnsan için varlığı henüz bu dünyada sürerken her an bir sırat köprüsünde yürüyormuşçasına nezaketle, dikkatle, iradeyle ve özene özene her bir adımını atması gerektiğini de düşünenlerdenim. Benim anlayışım da böyle. Ölümden sonra vereceğimiz hesap, ahiret elbette geçerli. Ama bu dünyada da işte o denge yolunu tutan için o gidiş son derece dikkat gerektiren bir gidiş. Dengeden sapmamak üzere. Uzun ince bir yol. Ha? Nasıl kabul ederseniz öyle. Ve gidiyorum gündüz gece. Kim gitmiyor? Hangi canlı gitmiyor? Zaman dediği çarkın içinde yavaş yavaş öğütüle öğütüle yürüyor insanoğlu, değil mi? Ve Muhittin İbn Arabi Hazretlerinin selam olsun onun aziz hatırasına. Gündüzü ruh gündüzü, geceyi nefs gecesi olarak değerlendiriyor ya o büyük üstad. Gündüz ve gece, yani kah nefsimin elinde, kah ruhum ipleri dizginleri ele geçirip ruhumun ışığıyla, ruhumun bana verdiği güçle, dirençle ve kudretle gidiyorum diyor. Kimi zaman çamurlara saplanıyorum, bataklıklara düşüyorum, nefsin gecesini yaşıyorum, önümü görmüyorum ama kimi zaman işi ruhuma teslim ettiğim zaman, yani Allah'tan bize üflenen o kutsal nefes ile bizlere bindirilen ruha, içimizde taşıdığımız ruha verdiğimiz zaman yetkiyi, işte o zaman da etrafım aydınlanıyor, gündüzün aydınlığını ve güzelliğini yaşıyorum diyor, değil mi? Gündüz ve gece, nefs ve ruh. Bu da bir bakış açısı. Bilmiyorum ne haldeyim. Hangimiz biliyoruz ki? Ancak bir mürşidin elini tutanlar, o mutluluğa vasıl olanlar biliyor ne halde olduklarını. Çünkü mürşitleri onlara hissettiriyor, söylüyor. Ben doğrusu Dücane Hoca'nın mürşidi olan, hani der ki mürşidi olan elinden babasının tuttuğu bir çocuğa benzer. O çocuk der balonunu, sakızını rahatlıkla oynar balonuyla, sakızını da rahatça çiğner, taşa toprağa tekme atabilir çünkü babası elinden tutuyordur. Onun yerine onu uyaracağı zamanı, karşıdan karşıya geçilecek zamanı, önündeki çukuru haber verir. Ama benim bir mürşidim yok mesela. Yani biz bir babanın elinden tutmadan yürüyoruz. Onun için işte Her an, her an dikkat etmek zorunda olan varlıklarız. Bize halimizi söyleyecek kimse yok ki. Biz kendi halimizden kendimiz mesulüz. Mesulüz. Bu tıraşı, bu düzeltmeyi, bu kendimizi çapalamayı kendimiz başarmak durumundayız. Nasıl? Gene onlardan el alarak, gene onların eteklerine sığınarak, Peygamber Efendimizin eteğine sığınarak, hırkasının altına girerek, gene İbn Arabi'nin, Geylani Hazretlerinin, Mevlana Hazretlerinin, Yunus Emre Hazretlerinin, hepsinin birden, Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin hepsinin birden anlayışına girerek, onlara bakarak, onlardan örnek alarak işte o insan olmanın yolunu yürüyoruz hep birlikte, öyle değil mi? Ve ne halde olduğumuzu bilmiyoruz. İnşallah, inşallah iyi ve güzel yoldayızdır ve gidiyoruz. Gündüz gece bir nefs elinde, bir ruh elinde. Mutmainiyete varana kadar, o kalp makamına varana kadar, o huzur makamına, dinginlik makamına, artık o inişlerin çıkışların olmadığı kalbi makama gelene kadar gidiyoruz gündüz ve gece. İnşallah o makama kavuşan için artık o demden sonra daima ruhun aydınlığı, aklın aydınlığı, sarsılmadan, şaşırmadan böyle akıp giden bir insan yaşantısı, insana yakışır yaşantı hepimize de nasip olsun. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Öyle olmadı mı? Dünyaya geldik o safiyetle. Önce bir korunduk, beslendik, değil mi? Anneciğimiz, babacığımız başımıza nöbetçi dikildi. Onlar bizi kolladılar. Ama ve lakin o andan itibaren geri sayım başladı. Başta söyledik ya, ölüm tik tak, tik tak, adım adım bize doğru gelmeye başladı. Biz de yürümüş olduk. Nerede? Zaman üstünde. Zamanın üstünde adeta yürümedik, koştuk, koşuyoruz. Koşmadığımızı söyleyebilir misiniz? O kadar hızlı geçiyor ki. Onun için diyoruz işte, çabalamak zorundayız. Onun için diyoruz bir an evvel, bir an evvel uyanmak zorundayız diye. Bir an evvel fark etmek zorundayız diye. Onun için söylüyoruz. Yürüdük, hemen yürüdük, hemen yürüdük, hemen hemen başladık. Ama sorumluluğumuzu tabii ki aklımız yerli yerine oturduktan sonra artık çocukluktan hani gençliğe doğru evrilirken Başladık o sorumlulukları almaya ve kendimizi sorgulamaya. Öyle değil mi? O ana gelene kadar hazırlandık. Ondan sonra da performansımızı göstermeye başladık. İnsan olmak üzerine. Evet. İki kapılı bir handa. Evet öyle. Hatta hanların bilmiyorum iki kapısı var mıydı ama bizimkinin var. Bizimkinin var. Bir rahimden çıkış, anne rahminden çıkış kapısı, cennetten çıkış kapısı, değil mi? O ırmaklarla beslendiğimiz cennetten çıkış kapısı. Bir de inşallah ebedi olarak varlığımızı sürdüreceğimiz o ölüm kapısından çıkış, çıkış kapısı, bir giriş, bir çıkış kapısı dünya için, dünya hayatı için bir varmış, bir yokmuş kapısı. Varlık ve yokluk arasındaki o süreç, o değerli, o hediye, o lütfedilen, insana lütfedilen zaman dilimi bir ömür. İki kapılı han. Aman bu handa güzel konaklayalım. Aman bu handa işimizi, gücümüzü iyi yapalım. İyi yapalım ve o kapıdan gelişimizi bilmiyoruz, hatırlamıyoruz ama mutlaka bir amaca hizmet etmek üzere geldik, o rahim kapısından çıktık, o cennetten dünyaya geldik. Mutlaka o işi bir hakkın yapalım ki o vazifeyi ondan sonra çıkarken inşallah böyle pamuklarda çıkalım. Ben hep öyle hayal ediyorum. Burayı tozlu topraklı yol gibi tahayyülümde hep öyle nedense tozlu topraklı bir saha, bir alan, dünya. Böyle birden diyorum kendimi inşallah yemyeşil ovalarda, yemyeşil ovaların yanından akan şırıl şırıl derelerde, huzurun içinde, masmavi göğün altında ve böyle envai çeşit yaratılmış o güzel hayvanların, o güzel bitkilerin kokuları ve sesleri altında buluvereyim diyorum bir anda inşallah. Böyle birden geçeyim ve o ben burası mıymış diyeyim istiyorum inşallah. O iki kapılı hanın çıkışını güzel yapalım inşallah ve kaldığımıza değsin. Kaldığımıza değsin. Boşu boşuna burada nefes tüketmemiş olalım. Boşu boşuna varlıkları işgal etmemiş olalım. Kaynakları tüketmemiş olalım inşallah. İnsan olmanın gereğini yapalım her şeyden önce.
Ve şaşar Veysel iş bu hale. Şaşar. Veysel de şaşar. Veysel şaşmaz mı? O nasıl bir düşünür, nasıl bir felsefe insanı? Şaşmaz olur mu? Bu hali bilen kim şaşmaz ki? Nasıl oldu, nasıl geldik, nasıl düştük değil mi? Nasıl düştük biz o cennetten buraya? Düştük, bir hikmeti var ki düştük. Hem de nasıl hikmetleri var. Onu da bir gün konuşalım inşallah. Hem de bu devirde beden bulmak, ruhumuzu alıp buraya gelmek, dünyada varlığı seçmek nasıl bir anlam biliyor musunuz? Bunu da konuşalım inşallah. Bence çok değerli zamanları yaşıyoruz. Aman dikkat, aman dikkat, aman ha. Onun için Veysel de şaşar, o zaman o da şaşmış düşündükçe, tefekkür ettikçe şimdi biz de şaşırıyoruz. Ve kah ağlıyoruz, kah gülüyoruz. Nefsinin elinde, hırslarının elinde, kininin, öfkesinin, hayalinin elinde insanoğlu ağlıyor, istiyor, ermek istiyor, istek bitmiyor. Öyle değil mi? İstek sonsuz. Ağlıyor. Sonra bir anda kendi varlığının kudreti geliyor aklına. Ne kadar büyük bir kaynaktan taştığı geliyor aklına. Ve o zaman Allah var gam yok diyor. Allah var gam yok diyor ve gülmeye başlıyor. Bunlar şu anda bana bazı şeyleri hatırlatmak için olan, gelişen olaylar diyor, durumlar diyor. Bu insan şunun için geldi diyor. İnşallah bunları da konuşalım. Ve gah ağlıyor, gah gülüyor. Hepimiz gibi, insan hali gibi, insan hali gibi, öyle değil mi? Biz buraya zaten gülmeye, ağlamaya, düşmeye, kalkmaya geldik ama en sonunda uyanalım diye. Boşu boşuna değil bütün bunlar. Yaşadıklarımız boşuna gitmesin. Ne olur, ne olur boşuna gitmesin. Ve dünyaya geldiğim anda dedik, şaşar Veysel iş bu hale dedik. Gah ağlaya gah güle yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece. Evet, menzile yetişecek. Menzil, kemalat menzili, varılacak hedef, son nokta. Benim için kemalat, benim için kamil bilince, şuurun en üst mertebesine, Muhammedi şuur mertebesine gelebilmek. Bu benim istediğim, bu benim kendime, menzilime koyduğum hedef. Ama potansiyelim neyse bir de tohum değil mi? Tohumun Kendisi var, hakikati var. Tohum neyse o meyve verecek. Onun için ben bu niyeti koyayım da önüme, sonrasında bakalım Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler, kamil bir varlık olarak, Hazreti insan olarak, yani Allah'ın murad edip yarattığı o insan sıfatına layık kişiler olarak inşallah o menzile varmayı diliyoruz. Aşık Veysel de öyleymiş. Baksanıza o da öyle diyor. Yetişmek için menzile. Demek ki kendini iyi gördü, güzel gördü, iyi olduğunu bildi. Ne mutlu, zaten bilinecek. Bir süre sonra insan neye evrildiğini bilir hale geliyor, öyle değil mi? Mutmainiyetin sonra raziye makamı var, marziye makamı var, öyle değil mi? Ve sonra safiye makamı var, daha üst makamları var. İnsanoğlu bilecek. Ondan sonra işte o zaman keyfini sürmeye başlayacak yaşamanın. Hadi diyecek ya, şu dünyadan bir an evvel gidelim de aslımız neyse onun varlığında o şekilde yaşayalım, sürdürelim varlığımızı diyecek. İnşallah. Allah hepimize nasip etsin. Ve bu türkünün işte bende canlandırdıkları, benim anlam dünyamda şekil aldığı hal bu. Güzel dostlarım. Sizleri sevgimle, saygımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hürmetle efendim.